Evet, hoş geldiniz tekrar.
Hoş buldum.
Bugün 6. soruyu herhalde soracaksınız.
Evet, 6. soruyu soracağım hocam şimdi size.
Peki, buyurun.
Psikolojik desteğe ne zaman ihtiyaç duyuyoruz? Ne zaman yardım almamız gerekir?
Peki, şimdi şöyle baskın bir probleminiz vardır. Bunun farkındasınızdır. Ve bunu kendi kendinize aşamıyorsunuzdur. Evet, o zaman yardım almak şarttır. Ve farkında değilsinizdir sorununuzun. Bir bakmışsınız ki bu sizin iş ilişkilerinizi, aile ilişkilerinizi, sosyal ilişkilerinizi sekteye uğratıyor, bozuyor. Bu durumda yine yardım almanız gerekir. Çünkü bunları kendiniz aşamıyorsunuz. Ya da doktora gitmişsinizdir. Bir semptom ile gidersiniz, bir şikayet ile gidersiniz doktora. Fakat bir tanı almazsınız. Doktor der ki herhangi bir biyolojik ya da fizyolojik bir problem göremiyorum. Bu defa yine bir şeyden, uzmandan, bir ruh sağlığı profesyonelinden yine yardım alabilirsiniz. Bu ve benzeri durumlarda evet yardım almanız şarttır. Çünkü tekrar ediyorum, sorunu kendi kendinize aşamıyorsunuz. Bilmiyorum cevap oldu mu?
Oldu hocam. Teşekkür ederim.
Peki, biz teşekkür ederiz. Yine bir dahaki soruda görüşmek üzere o zaman.
Görüşürüz hocam.
Peki.